15 mat. Bura bak, görün hansılar koyuram ha. Hamsı da 60, 65 matlık malların her birini koyuram. 15 maht. Bura bak, bura bak. Allah hakkı bu 15 mat bilirsiniz de, real bir şey değil de. bak. Allah gecə vakti bütün depolarda ne var? Hamsını getirip qoyuruq 15 manata. Bak kutkalar. Bütün köy 8 manat. Aynımda Kapşonlar 5 manata. Gəl düz kurtarmışlar. Hamsı ne var? Yüce qışın axırıncı 10 gün endirimini eləyirəm. Bak bütün kutkalar 15 manat. Gəl bura. Hamsı da orijinal Ha da Türk'ün mallarını qoyuram. 15 manata. Gördünüz? Ne var? 2 zamoklu, 4 zamoklu. Bak 15 manata. Gördünüz? Her biri ne varsa... Görsen var. 15 manat. Bütün köyün eyler düştü. 8 manata. Krasovkaları koydum 10 manata. Makasınlar. Bak böyle makaron çıkıyor. Hamsı paçet paçet gezeyle açı vurur. Da bu günlerden bir 30 nefer işçi kalmış burada. Hamsı 10 manata tezden bayındı. Tayçe şaparanlar var. Fergilemi. Hamsın yığıp yığıştırıp tezden koyuyor bura. Bak bütün divar boyu ne götürdünüz? Hamsı 8 manat. Bir tane ağ ah, badalaskalar 6 manattı. Bak onları diyeyim size. Cebra. Batinkalar 10 manatdır. Ee, kapşonlar hamsı. 5 manatdır. Bak, ne kadar istesiz var. de Ama haş edirəm. Mağazalar gelmesin. Mağazalara mal vermirəm. Bir hafta, 10 gün yani 10 gün mağazalara mal verilmeyecek. Ancak perakende müşteriler gelip, tek tek elde Hamız gözlüyün. Bak, makasinler tezden cüddelenir. Her biri. Allah, 5 manata. Buna bak, Ekspres uzuzluq vəhşi zəsinə endirməyə girdi. Hər şey maya değerine yok. ha. Həqiqətən zərərənə vermişəm. Hamısını gözləyirəm.